İstersen orada hiç gelme yani.
Yani niye oraya gelmek istiyorum sana ne?
Farklı bir ekrana gelince Gelmek istiyorsan buyur tatlım, gel. Gel.
Kime basalım beyler inciri? Adam yok ki burada. Var mı adam burada? Aa, oturanlar var. 3-4 kişi oturuyordur. Tam şöyle. Gel varıyor sen de. Tamam. Aa! Ata dev... Abi ya. Ya bugün yaptım ikinci salaklık ya. Abi SC bastım. Yemin ediyorum SC bastım ya.
Bir dakika, yayına bir sesi kapatıp küfür etmem lazım.
Başkanım dolu. Bir RPR yapayım abi sadece.
Ben de yapacağım rapier.
Vallahi doğru söylüyorsun abi. Eğer Emre abi sen ne yapıyorsun?
Kim osurdu lan?
Oha! Oğlum ne yaptılar lan bunlar? Oğlum var ya, helal olsun lan size. Vallahi billahi. Tebrik ediyorum Makvelo size. Ha, eksiğe attılar ama çok güzel hareket yaptılar. Bak Allah var, çok güzel hareket yaptılar. Bak şimdi gelecek. Hemen körü atacağız. Evet güzel. Devam vurun.
Kıpırdamıyor, tamam mı? Kıpırdama. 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 Sağını aç, Nova'nı bekle. Hazır. Bekle bekle bak çiftle. Çık sağına hazır. Bas. Bas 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 bas. Direkt 260 vur. 70'ine vurma hazır. Vur 70-45 şimdi. Vur 70-45 şimdi. Vur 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 70-45 vur. Vur 70-45. Amanım görev bitti lan. At ZTK, at ZTK, at ZTK. Olduğun yerine ZTK çalış. Çalış çalış çalış. Çalış. Torna tamam. Gate at, gate at, gate at ölme. Gate at ölme. Az siktir, zehir öleceğim. Taçı aldım, zehir ölüyorum.
Deseydin oraya gelirdik.
Zonguldak değil miydi?
67 Zonguldak.
O zaman
68 çıkmadı.
68 neresi o zaman?
Arkadaşlar sunucu karakter isimleri lütfen hızlı tutun.
Aksaray'mış.
Bakın bu üçüncü oyuncumuz es geçtiğimiz derken geldi.
Geldi.
Atlar sunucusundan Blatek.
Atlar sunucusu. <laughs>
Muhtemelen hızlı bir şekilde yazdığı için.
Çıkmasın. Kimse çıkmasın. Bak toru uzatacağım. Toru uzatacağım. Toru uzattım. Encir'e koş. Encir'e koş. Encir 1, 2 abi. Vur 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 vur. Aç aç. Aç aç. Aç aç. Aldım seni kürünü.
Açtım açtım.
Aldım seni kürünü. Bekle, kaldıracağım seni. Durma. Bekle. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Z'den oyna.
Sky'ı aldım.
Bak Dirty. DB'si düştü. Kafasında biri var. DB'si düştü. Malisi düştü. Kes şunu. Gel. Kitle kanka onu, kitle kitle. Tekrar doldurdum. Aç köpekler sizi. Ne oldu lan?
Siyah 34 ya, olamaz ya. Siyah 34. Karakteri sunucu bekliyoruz bak. Bu arkadaşımızla ben Discord'dan tanıyorum. Sabah akşam bizim siyah fotoğrafından tanıdım.
O bizim siyah mı?
Gene mi? <laughs> Karaktere sunucu alabilir miyiz? Çok hızlı bir şekilde sevgili siyah. O Hak GG. Sirius siyahlar arkadaşlar.
Geldi bile. Gene tanıdıklara veriyor, görüyorsunuz.
Evet, Hak GG diyenler Sirius'a girip bu arkadaşa yazabilirler.
Gene tanıdıklara endpointleri de dağıtıyoruz. Biz de böyle herhalde artık, bilmiyorum.
Bak bak araya hemen ne sıkıştırıyor. Oyuna grafik güncelleme gelsin. Evet, ikinci 4 Zenpoint ve Q L Mucuk. Karakter sunucu bekliyoruz. Huge karakter sunucu.
Ya bu arada arkadaşlar hani oyuna grafik güncellemesi